Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çoktandır uzun videolar e, çekmiyordum. Evet biliyorum. Bugün tabii ki de benim e, YouTube'da çok çektiğim videolardan bakın. Bugün şunlardan, bunlardan, bunları hep stop videolarını çekiyorum. Bunlar yumurta bu arada. Şu e, şeker gözlerden, bunlardan da çekiyorum. Şunlardan, şu toplardan. Bir de bugün e, ilk kez konuğumuz olan not defteri. <laughs> Şimdi diyeceksiniz abi bu ne biçim not defteri, ama not defteri abiye sordum. Bu benim telefonun not defteri, bakın kalınlığına. Not defteri bu. O yüzden bunu da açacağız. Ve bir adet e, bıçağımız, siz kullanmayın eğer e, bir büyüğünüzle yapın. Ben artık büyük olduğum için e, kendim yapabiliyorum. Dediğim gibi ben de büyüdüm. Artık on yaşındayım. on, on bire gireceğim ama daha değil. Şimdi bıçakla işimiz yok deneyeceğimiz şeyle. Çünkü bu bir göz. Hangisini deneyelim? Bence bunu deneyelim. Çünkü yeşili zaten çok denedik. Şimdi açıyorum. Böyle açılıyor bu arada. Yani siz bilmiyorsanız şöyle öğreteyim size de. Bu arada ayağ, e, ayağından gelirken bir tane kedi gördük. Gördük diyorum çünkü arkadaşlarımı orada görüyorum. Şimdi isim vermek istemiyorum. Neyse şimdi bunu patlatacağız. <sighs> Gördünüz mü? Patladı. Bakın. Şöyle içinden Allah Allah pörtledi içinden. Göze bakın. Ucuk ucuk ucuk. Ucuk ucuk ucuk. Şimdi bakın, şimdi üç tane gözüm olacak. <laughs> Hemen yiyoruz. Evet, şu anda bir şey gözükmüyor. Ama şimdi göreceksiniz. Hı hı. Hmm, geldim. Şöyle. Okyanus suyu gibi. Bakın şöyle bir jeli var. Okyanus suyu gibi. Bakın. Bütün sıvı boğazıma kaçtı. <laughs> Neyse.
Bitti bu arada. Sabahtan da bitirmeye çalışıyorum. <clears throat> Şimdi yumurtalardan açacağız. İlk hangisine başlayalım? Pembe mi? Yeşil mi, mavi mi? Önce en baştan başlayalım. Pembe olsun. Evet. Bıçak bunun için getirdim. Ee, bunun içinde, bunlar içinde. Çünkü bunları hani açılmıyor. Anlıyor musunuz? Açılmıyor. Aha bakın. Bakın açtım. Bıçak yardımıyla. Şimdi patlatacağız. İçinden ne çıkacak? Allah'ım lütfen tarak çıkmasın. Bak tarak dışında her şey okey. Çok değişik bir şey fırladı mı arkadan? Yok, bir şey fırlamadı. Sadece bunun kapağı fırladı. Gerçekten patlattık. Evet, bir adet şeker çıkıyor zaten. Hayır, taraklar bunların içinden çıkıyordu. Pardon. Pardon, okeyim ama şöyle bir şey çıktı. Bu ne Allah aşkına? Ben bunu ne yapayım? Neyse, koleksiyon yapacağım. Koleksiyonuma uyar, o yüzden bunu bir köşeye bıraktım. Yumurtayı da hemen kapatalım. Bakın bir de böyle şekerler çıkıyor. Zaten benim stok videolarımı izliyorsunuzdur eminim. Zaten hep açıyorum bunları. İçine hep şeker de çıkıyor. Çünkü zaten şeker hayranıyım. Ama çok şeker yediğimde şey oluyorum. E, oluyorum. Neyse açıyoruz. Bu da inşallah fırlamaz arkaya doğru. Tamam, bunu düzgün açabildik. İşte bak beklediğim buydu. Yapboz. Şöyle yapbozlar. Yapbozları çok seviyorum. Evet, gene şeker. İki tane şekerimiz oldu. Evet, yapboz çıktı. Dört tane yapbozum oldu. Bunlardan bir sürü alıyorum zaten. Ve son bir tane kaldı. O da mavi. Bunu hep koleksiyon koleksiyon yapacağım. Direkt açıldı ya. Direkt. Bu açılmış mı bu arada? İçinde galiba dop dolu bir şey var. Çünkü bakın şurası yarım geldi. Hadi. Hadi bu da yapboz olsun ne olur. Allah aşkına bunlardan bıkıyorum ya. Bunları hiç sevmiyorum. Sticker falan da değil. Öyle süs gibi bir şey yani. Bir de şöyle yapsan hemen yırtılıyor. Gene şeker. Üç tane şekerimiz oldu. Burası çok kalabalık. Neyse. Şimdi bunlara geçiyoruz. Kırmızı mı yeşil mi? Kırmızı. Bu arada bunun e, bunlar yere düştü. O yüzden bunun şeyi yok. Kırıldı, bilmiyorum, bir şey oldu. İlk kırmızıyı açıyoruz. Hadi.
Bunlar Mini Brands bu arada arkadaşlar. Yani benim stok videolarımı izliyor, izliyorsanız. Bunlar Mini Brands'in Joy Top serisi. Açılmıyor. Oha. Ay. Evet, gene lollipop çıktı. Uf, tarak çıkmasın dedim. Tarak çıkmasın dedim. Ya bu tarak aşkı nedir bende ya? Gene tarak. Gene. Gene. P ve K harfler. Ya ben istemiyorum. Gene aynı sticker mı? Lütfen aynı olmasın. Üf. Aynı ya. Gene aynı sticker. Bir adet de lollipop. Her gün her gün açtığım için, her gün her gün değil bu arada, arada bir. Tek yeşil kaldı. Hadi. Senden ne tarak çıkarsa şuradan kendime atacağım. Şu, şuradan kendime atıyorum. Bu nedir? Ne olur ah elim. Hadi Mini Brands. Mini Brands'lerde hep aynı çıkıyor. İstemiyorum ben aynı. Açıl. Oha, ne kadar sıkı yapmışsınız. Açılmıyor. Bak bir şey gördüm. Arasından bir şey gördüm ama şu an açamıyorum. Heh. Ya bari harf farklı olsaydı ya. Gene aynı tarak ama bununla aynı. Ya bari tarak olsaydı da farklı bir renk, farklı bir rakam, farklı bir harf olsaydı. Aynı sticker mı? <gasps> Oh, aynı sticker değil arkadaşlar. Bakın aynısı değil. Bakın. Aynısı değil. Evet, gene lollipop. Zaten şu kağıtları hiç sevmiyorum. Bomboş kağıt. Uyarı falan diyor. Ne uyarısı? Oyuncak ya. Bebek de değilim bu arada. Ağzıma atacak bir şey de değil. Ve son bir tane o da. Bakın şu gözden de kaldı. Bunu da yesek mi? Hmm, şeker komasına gireceğim ama yiyorum. Yiyorum, yiyorum, yiyorum. Ay ben cidden şeker komasına bir gün gireceğim. Tamam mı? Gireceğim. Benim sevdalar, sevdalar. Şunları bir çek ya Allah'ım. Bu arada bugün arkadaşlarımla dışarıya çıktık. Oyun falan oynadık. Evet. Çok şey yapamadım, buralarını açamadım ama olsun. Patlatıyoruz.
Ah, patladı ya. Hmm, hmm, hmm. Üç tane gözüm oldu. Bu da yeşil. Bakalım içinden hangi renk çıkacak. Diğerinden Yunus'tu. Ay. Niye böyle yapıyorum? Şu anda midemde çünkü. Gene beyazlık bir şey gözükmüyor. Ama şimdi gözükecek. Bu da aynı renk değil. Kameradan aynı renk gibi gözüküyor diğeriyle. Ama aynı renk değil arkadaşlar. Bakın şimdi. <laughs> Ay dökülecek. Hala şu an çöp oldu biliyor musunuz? Sonra bu not defteri kaldı. Bunu sınıfta bile açmadım. Evet, videoyu böyle hep hemen durduruyorum. Şöyle bir not defteri. Bunu hemen açmak istiyorum çünkü. Evet! Açıldı. Heh. Geliyor. İnşallah not defteridir. Evet. Bakın. Şöyle bir telefon ve bu not defteri. Çizgi falan da yok. Bomboş. Şöyle bir not defterimiz oldu. Çok güzel. Bunu hemen paketine koyuyorum. Koyacağım. Koyuyorum ne ya? Girsene. Ay yanlış, pardon. Bazen böyle aksaklıklar olabiliyor. Çok özür dilerim. Neyse ben bunu sokarım içine. Sizleri çok seviyorum. Allah. Görüşürüz.